Merhaba Umut-Sen TV izleyicileri. Bugün İnşaat İşçileri Sendikası Örgütlenme Sorumlusu Deniz Gider ile beraberiz. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ ol. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Dünyada özellikle pandemi itibariyle artan bir ekonomik kriz var. Ve bunun yansımalarından en çok da inşaat sektöründe karşılaşıyoruz. Normalde çalışma koşulları ağırken, güvencesizlik fazlayken bu süreçte daha da her şey yoğunlaştı. Hatta şantiyelerden birçok videolara denk geldik. Özellikle Emaar şantiyesinde. Dünyanın geldiği bu noktada neler söyleyebilirsin? Yani şu anda mesela bir üniversitenin, işte belediyeden işten çıkarılan bir işçinin, bir KHK'lının da inşaatlarda çalıştığına denk geliyoruz. Bunlara karşı neler düşünüyorsun ve inşaat için genel olarak tutumu nasıl? Böyle başlayabilirim.
Öncelikle tekrardan iyi yayınlar diliyorum. Ya şimdi bu söylemin üzerine bu Covid, yani Covid-19 Türkiye'ye ilk geldiğinde aslında hani bunun direkt şantiyelere yansıması, üretim alanlara yansıması kaçınılmaz oldu çünkü emekçiler çalışmak zorundaydı ve kimse ne yapacağını bilmiyordu. Pandemiyle beraber şantiyelerdeki sorunların aslında ortaya çıkması biraz daha Covid'in burada çok belirleyici olması oldu. Tamam, yine Covid'den önce de böyle sorunlar vardı ama bu pandemiyle beraber iyice açığa çıktı. Aslında oradaki yaşam koşulları, bir havalimanı direnişinde zaten bu çok açığa çıktı ve pandemiyle beraber aslında bu şantiyelerde kalan inşaat işçilerinin yaşadıkları bütün sorunları, hani sadece barınma, işte ne bileyim iş cinayetleri, iş kazalarıyla beraber değil, aslında bütün hayatını etkileyen bir şey oldu. Sizin de dediğiniz bu Emaar şantiyesinde mesela gecenin bir yarısı işçileri balık istifi halinde otobüslerle memleketlerine göndermeye çalıştılar ve hiçbir hakları ödenmeden, yani kim temaslı mı, temassız mı, işte yakalanan var mı yok mu sorgulanmadan, test yapılmadan ve karantinaya alınmadan buradan çıksınlar da ne oluyorsa olsun gibi bir şeyle karşılaştık ve Emaar sadece bunun ilk başta görünen yüzüydü. Yani İstanbul'daki, hatta Türkiye'deki birçok şantiyede, yani üyelerimizin bize gönderdikleri, özellikle bu tırnak içinde söylüyorum mega projelerde daha çok açığa çıkan bir şey oldu. Ve burada da bu Patronların, hani inşaat patronlarının aslında ne kadar bu işi mesele önemsediklerini bir kez daha görmüş olduk. Hani hiçbir şey tam işçinin ücretini geçtim. Yani canını bile düşünmeyen ve bu kadar pervasızca saldırılarını bu Covid-19 sürecinde çok daha net gördük ve biz elimizden geldiği kadar bu süreçleri örgütlemeye, mücadeleye dönüştürmeye çalıştık. MR'da bunu o dönemde de zaten birkaç eylemle hem işçi arkadaşlarımızı güvenli bir şekilde hani memleketlerine gitmesini hem de gasp edilmek istenen haklarına dair bunlara karşı direnişler, eylemler örgütledik. Süreç böyle ilerledi. Şimdi ikinci sorunuza gelecek olursak, hani ekonomik krizin derinleşmesiyle beraber ağır iş kollarından biri olan inşaatta aslında yine buradaki bu patronların güvencesizliğe, yoksulluğa, açlığa karşı buradan bir damar yakalayıp ve bu yelpazeyi genişletip yani hangi sektörde çalışmışsa çalışırsa çalışsın, hangi üniversiteden mezun olursa olsun onları daha düşük ücretle güvencesiz bir şekilde çalıştırıyor ve bugün KHK'lıyı da görebiliyoruz. Belediye dediğiniz gibi işçilerini de görebiliyoruz. Yüksek lisans, hani üniversiteye geçtim, yüksek <laughs> lisans yapan öğrenciler dahi, hatta mezun olanlar dahi bugün kimi şeylerde, şantiyelerde çalışmaya devam ediyorlar. Patronların zaten beslenmek istediği, kendilerine hazır açmak istediği kanalı buydu. Ve mesela bu son dönemlerde yaşanan işte orman yangınları, işte sel felaketleri falan direkt beton patronlarının ağzının sulanmasına sebep oldu. Mesela şimdi oradan kendilerine nasıl bir alan devşirecekler gibi böyle o saldırganlıkları ve bunu avuçlarını kaşıyarak bunu böyle bekliyorlar. Ve biz de burada şeyi görüyoruz tekrar. Hani geldiğimiz nokta ve ülkenin nereye geldiği, krize beraber nasıl derinleştiği, yoksulluğun nasıl derinleştiğini ve birilerinin buradan nasıl bir rehavete kapılıp karlarına kar katacağını görebiliyoruz şimdi.
Hı hı. Son dönemde en son olarak Rönesans'ta Keleş ve CMK inşaatlarda kazanımlar sağladı inşaat işe üye işçiler, haklarını aldılar. Bu dönemde yani ben biraz inşaat işe değinmek istiyorum sendikanıza. Neler planlıyorsunuz şu anda geleceğe dair? Yani inşaat sektöründe devamında Neler planlıyorsunuz'a döneyim tekrar.
Ya öncelikle şöyle, şimdi aslında önce son sorunuzdan başlayayım, sonra diğer şantiyelere geleyim. Aslında bizim şu an hani örgütlenme çalışmalarımızın sürdüğü noktaları mesela havalimanının bir minyatür olarak belirlediğimiz pilot bir şantiye var. Finans Şehri Merkezi Şantiyesi. Bu havalimanının minyatür bir şantiye olduğunu görüyoruz ve şu an hesapları, hani şeye göre, üyelerimizin de bize aktardığı bilgilere göre yaklaşık 18.000 işçinin çalıştığını öğrendik ve şu anda kaba, hani sadece kalıpları, betonları dökülen bir yer ve buraya daha iç, işte elektrikçisi, mekanikçisi falan gibi bu sayının giderek artacağını düşünüyoruz. Ve bu haliyle bile şantiyede bir sürü sorunla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Yemekhaneler olsun, yemekler olsun, koğuşlar olsun, devletin işçilere vermiş olduğu asgari geçim indirimi ücretleri olsun, hiçbiri ödenmemekte. Ve bunlar üzerine bayağı bir şey yaşıyoruz.
Hı
Hatta o şantiyede başlıca bir simsarlık da hüküm sürüyor. Hatta geçen işte Rönesans direnişinden bir gün öncesinde üyelerimizle görüştük ve biz bunu eylem haberi yaptığımızda direkt gecenin bir yarısı işçi arkadaşlarımız yanına gidip bütün haklarını ödediler. Böylesi bir şeyle karşılaşıyoruz.
hı.
Yani şu, belli bir miktar ücret söylüyorlar, bunu ödeyeceğiz diyorlar. Memleketlerden işleri çağırıyorlar ve daha komik bir ücretle çalışmalarını istiyorlar ve bu işçiler de binlerce kilometre yol geliyor. Kalalım çalışalım diyorlar. Çünkü bir güvenceleri yok.
Hı hı.
Yani paraları yok. Zaten gurbete çıkıyorlar ve bunu öyle değerlendirmek istiyorlar. Fakat buradaki asıl meselemiz biraz daha şuna dönüşmeli. Evet, biz hani inşaat işi olarak gücümüzün yettiği oranda şantiyelerde bu hem direnişler olsun hem örgütlenme çalışmalarımız olsun, işçi arkadaşlarımızı haklarına dair bilgilendirme çalışmalarımız olsun. Devam ediyoruz. Devam edeceğiz de. Şimdi bu şeye gelelim. Rönesans ve o Keleş İnşaat. Elazığ'da Ocak ayında yanılmıyorsam bir deprem yaşandı.
Hı hı.
2020'nin şeyinde deprem yaşandı. Ve oradaki şantiyede Elazığ TOKİ şantiyesinde çalışan işçi arkadaşlarımızın gasp edilmek istenen ücretleri vardı. Ve bu epeydir de sürdü. İşçi arkadaşlarımız memleketlerine gelemediler ya da çalışmak zorundaydılar. Direnişi örgütleyemedik. Fakat o son direnişte de o kazanımla beraber Rönesans patronlarına, inşaat patronlarına size hiçbir şey reva kalmayacağını, yani haklarımızı gasp etmek istediğinizde biz örgütlü bir güç olarak karşılarında duracağımızı belirttik. Hemen akabinde bugün Keleş İnşaat'ın Küçükçekmece Bölge Adliyesi şantiyesi var. Oradaki çalışan işçi arkadaşlarımızla beraber de bu şeyi konuştuk ve hep gasp edilmek istenen ücretleri sadece para olarak değil, hakları, yani kıdem, ihbar gibi bunlara yönelik saldırılar da söz konusu. Ve aslında bu sürdürdüğümüz mücadeleler sonucunda biz artık şunu çok daha net görüyoruz. Ya daha önceki şeylerde işçi arkadaşlar ya da üyelerimiz bize ya ihbarım var mı, kıdemim var mı diye sormazdı. Ve bugün benim ihbar hakkım var, kıdem hakkım var gibi böyle ya da fazla mesai ücretlerini söyleyerek mesela artık direnişler biraz daha buradan örgütleniyor. Ve burada da inşaat işçilerinin bilinçlendiğini görüyoruz. Ve bugünkü o Keleş İnşaat'ın üstlendiği o şeyde, hani ana yüklenicisi olduğu o şeyde, şantiyede de bu direnişi zaferle sonuçlandırdık diyelim.
Hı hı. Yani aslında şuna da dönmek gerekiyor. Şimdi çalışma koşulları derken geçtiğimiz günlerde İSİG Meclisi rapor yayınladı Temmuz ayında. İşçi ölümlerinin gerçekleştiği, en çok gerçekleştiği iş kollarından biri de inşaat sektörü. Yani aslında kırıcı olan nokta bu. Şimdi ben şeyi hatırlıyorum. 3. Havalimanı inşaatında bu iş cinayetlerinde bazı işçilerin öldüğünün hani duyurulmadığını, ailelerinin bile bilmediğini, yani bu kadar kırıcı olduğunu bu noktanın. Bunlar belki gün içinde, yani dönemsel olarak daha çok ortaya çıkmaya başladı. İşçilerin sendikalılaşmasıyla, yani daha bir işte sosyal medyadan öğreniyoruz zaten hepsini. Bunlara dair ne diyebiliriz? Yani şu an bu riskler daha da mı arttı? Hep mi böyleydi? Bunları yani tetikleyen ne tam olarak?
Yani ilk başta dediğim gibi mesela İSİG Meclisi'nin en son Temmuz ayındaki açıkladığı rakam 26 işçi arkadaşımızın sadece inşaatta iş cinayetinde yaşamını yitirdiğini öğreniyoruz. Bu da en az bilinen. Ya bizim şeyim şu, iş cinayetleri üzerine şey yapacaksak bugün tarım, orman, işte enerji, maden, aslında bütün iş kollarında bu cinayetlerle karşılaşıyoruz. Burada da şey var aslında, sadece bizim iş kolumuzu bağlayan bir şey değil. Ülke genelinde o işçinin o emeğine karşılık ya da çalışmasına karşılık alınmayan güvencesizlikler üzerinden kâr hırsları, bunlar üzerinden şekillenmiyor.
Hı hı.
Yani ölümler bu yüzden artıyor.
Onun dışında da burayı şey yapacak olursam, taşeronlaşma, daha ucuz iş gücü ve daha ucuz malzemeler. Zaten havalimanı meselesi zaten şey belli. Hani kimin nereden çıkacağı, cesedin nerede olduğu, yani işçi arkadaşın cenazesinin nerede olduğu belli değil. Logardan çıkan cesetler ve tırnak içinde söylüyorum 57 tane işçinin öldüğü haberi. Halbuki oradaki çalışan üyelerimizin burada ne 300'ü ne 400'ü dediği bir dönemdeydik. Yani biz burada da bizim aslında yani bu 400 işçinin ölmesi, yani kendi iş kolumuz üzerinden söyleyeyim. 400 işçi arkadaşımızın ölmesi aslında burada bizim örgütsüzlüğümüzü, örgütlü olmadığımızı çok yakıcı bir şekilde yüzümüze vuruyor. Ve biz bunu hani örgütledikçe, o şantiyeleri zapt ettikçe, örgütlendikçe ve oralardaki gücümüzü ya da bu ölümleri ya da bu yaşanacak olan iş kazalarına dair de önlemleri geliştirmemiz. Mesela bizim yine bir MR üzerinden konuşacağım. Bir işçi arkadaşımız şaft boşluğundan düşerek hayatını kaybetti. O dönemde mesela fiili meşru mücadeleyle biz o şantiyede 2 gün çalışmayı durdurduk ve şantiyedeki iş güvenliği, işçi güvenliği önlemlerini sendik olarak bizim belirlediğimiz işçi arkadaşlarla beraber orayı biz denetledik. Yani bu aslında dediğim gibi biraz daha şey, bizim sektörde örgütlenmenin çok zor olduğu için hani böyle bir toplu iş sözleşmesi, işte orada bir temsilcilik açma gibi bir durum olmasa da fiili gücünle aslında bunu yapabiliyorsun. Buna dair söyleyeceklerim bunlar benim.
Hı hı. Genel olarak benim sorularım da böyle. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Deniz?
Yani aslında çok kısa değinecek olursak aslında hepimizin şu dönemde özellikle karşılaştığımız şeyler, özellikle bizim bağımsız sendikalardaki alanda olması, mücadeleyi sürdürmesi ve buna dair örgütlenme çalışmalarında hani birlikte omuz omuza dayanışmayla olacak ve ilerleyecek bir süreç. Burada şey de eklemek istiyorum aslında. Yani hem Sinbo'daki Dilbent var, yani Tomis'in Kod 29'a karşı sürdürülen mücadelesi, hem işte bizim sendik, yani inşaat işin alandaki işte Limteri Sendikası'nın İzmir'de örgütlenme çalışmaları. Aslında bizim bunlar hepsi bizim hane, yani işçi sınıfının hanesine yazılan süreçler. Bence burada o birlikte omuz omuza bu sermaye karşı birlikte omuz omuza mücadele etmenin önemini vurgulamak istiyorum. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz de buradan direnen, hak mücadelesi veren bütün işçilere selam yollayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.